Merhaba değerli arkadaşlar, HTML derslerine hoş geldiniz. Bu derste HTML'e kısa bir giriş yapacağım ve HTML hakkında hiçbir fikriniz yoksa, yeni başlıyorsanız belli bir bakış açısına sahip olacaksınız. Diğer derslerde de üstüne koya koya HTML'i öğreneceksiniz. Dersleri de aksatmadan izleyip benimle beraber uygularsanız HTML'i tamamen öğrenmiş olacaksınız. Sizleri şimdiden tebrik ediyorum. Hypertext Markup Language nedir bu yabancı terim? HTML'in açılmış saçılmış hali diyelim. Sonra da ardından Türkçesini öğrenelim. Hipermetin işaretleme dili. Tamam da ne ki bu işaretleme dili? Örnek vererek açıklayayım. Birçoğumuzun arama motoru gibi kullandığı bir site, bir uygulama var. Çoğunuz tahmin etmişsinizdir. Hemen geçelim. YouTube. Aynen. Doğru tahmin. Burada resimler var. Burada yazılar var. Burada bir buton var. Burası komple bir link oluyor. Burada bir arama çubuğu var. Burada logo var. Burada sayfanın başlığı var. İşte bunları oluşturup tarayıcıya bu bir resim, burası bir buton, burası bir arama çubuğu, burası sayfanın başlığı diyen yapı işaretleme dilidir. Yani HTML'de bir işaretleme dilidir. HTML ile kendi web sitenizi oluşturabilirsiniz. Yani iskeletini oluşturabilirsiniz. HTML'i öğrendikten sonra arkasından CSS'de öğrendiğiniz zaman web sitelerinizi güzel bir görünüme kavuşturabilirsiniz. Eminim ki HTML'i kolayca öğreneceksiniz ve keyif alacaksınız. Basit bir HTML dokümanı nasıldır, onun yapısına hemen bir bakalım. Yani şu an burada hiçbir şey anlamak zorunda değilsiniz. Sadece mantığından bahsedeceğim size. Burada gördüğümüz ifadeler büyüktür ve küçüktür harfinin arasında kalan ifadeleri biz etiket diyoruz. Kimi etiketler açılır ve kapanır. Head etiketi gibi. Bakın head etiketi açılmış, kapanmış ve arasına başka etiketler yazılmış. Bazı etiketlerse mesela meta etiketleri gibi açılırlar ve kapatmaya gerek kalmadan içeriğini o etiketin içerisine yazarız. Neden böyle oluyor? Mesela title etiketini ele alalım. Title açtık. Sayfanın başlığını yazacağız. Etiketin içerisinde değil de arasına yazdığımız için tekrardan artık sayfa başlığını bitiriyorum deyip burada etiketi kapatmam gerekiyor. Fakat meta etiketine geldiğimiz zaman mesela meta charset UTF-8, karakter seti UTF-8, yani Latin alfabesiyle kodlayacağım. Türkçe karakterlerle kodlayacağım dediğim için bu meta etiketini yazdım. Bir sürü meta etiketi var. Dediğim gibi bunları göreceğiz. Doctype HTML etiketi bu belgenin bir HTML5 sürümü olduğunu tarayıcıya söyler.
HTML etiketi, bakın burada lang en diyor. Bu language'den geliyor. Çoğunuzun tahmin ettiği gibi İngilizce bir kodlamayla yazılıyor anlamında. HTML sayfaların kök etiketidir. Her şey HTML etiketlerinin içerisine yazılır. Gördüğünüz gibi. Bakın her şey HTML etiketlerin içerisinde. HTML etiketin bir üstünde de dediğimiz gibi HTML'in sürümünü belirten bir etiketimiz var. Doctype şeklinde. Bu HTML 5 sürümü olduğunu belirtiyor. 4 için ayrı bir etiket vardı. Ondan önceki sürümler için ayrı bir etiket vardı. Bunlara zamanı geldikçe değiniriz. Head etiketine gelecek olursak sayfayla ilgili meta etiketleri içeriyor. Meta etiketlere daha sonra detaylı bir şekilde bakacağız. Dediğim gibi şu an bunları anlamak zorunda değilsiniz. Zamanı geldikçe hepsini mantığıyla birlikte anlayacağız. Title etiketi web sayfalarının başlığını tanımlıyor. Mesela YouTube'a girdiğinizde şurada YouTube veya başka bir videoya tıkladığınızda o videonun ismi şu üst köşede yazıyor. Bu etiketi biz title olarak tanımlıyoruz. İçine de sayfamızın başlığını yazıyoruz. Body etiketi gördüğünüz üzere sayfanın gövdesini tanımlar ve başlıklar, paragraflar, resimler, linkler, tablolar, işte listeler ve benzeri gibi kullanıcıların göreceği tüm içerikler bu kapsayıcıda yazılır. Kapsayıcının içinde yazılır. H1 etiketi sayfadaki en büyük başlığı tanımlar. P etiketi ise bir paragraf tanımlar. Evet değerli arkadaşlar, ilk dersimiz bu kadardı. İkinci dersimizde editörlere biraz giriş yapacağız. HTML'i nasıl yazacağımızı, hangi programla yazacağımızı öğreneceğiz. Ondan önce sizlere göstermek istediğim bir şey var. Derslerde kullanacağım dokümantasyonu göstereceğim sizlere. Sizin de girip bu siteyi kurcalamanızı istiyorum. Oldukça faydalı bir sitedir. Geliştiricilerin ve yeni başlayan insanların ciddi anlamda faydalandığı bir sitedir. w3schools.com. Buradan girebilirsiniz. Bakın Tutorials, eğitimler, HTML ve CSS. Buradan Learn HTML, HTML öğrenin kısmından bakın. Burada sol tarafta menüler. Biraz İngilizceniz varsa, gerçi o kadar İngilizceniz olmasına bile gerek yok. Buradan her şeyi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Teker teker aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacak şekilde çok iyi bir dokümantasyon olduğunu sizlere garanti edebilirim. İkinci derste görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.